Belçika Türk Dostluk ve Diyalog Derneği'nin göçün 50. yılı temalı karikatür sergisinin açılışı Federal Meclis'te gerçekleştirildi. Açılışa çok sayıda önemli siyasetçi de iştirak etti.
Göçün 50. yılını resmeden karikatürler Belçika Federal Meclisi'nde sergilendi. Federal Meclis Başkanı André Flahaut sergiye ev sahipliği yapmaktan dolayı memnuniyetini dile getirirken, Belçika kültürüne ait bir sanat tarzı üzerinden kültürlerin karşılaşmasını mümkün kılan bu serginin çok mükemmel bir fikir olduğunu düşünüyorum diye konuştu. İçişleri Bakanı Joelle Milquet ise burada olmaktan çok mutluyum. Göç konusu tarihimizin en güzel sayfaları arasında yer alıyor. Bu sergi bana göre göç olayını bütün derinliğiyle anlatan bir sanat eseri dedi. Beltud ve bağlı olduğu Belçika Aktif Dernekler Federasyonu Fedactio'yu aldıkları bu güzel inisiyatiften dolayı tebrik ettiğini ifade eden Brüksel Bölge Hükümeti Bakanı Brigitte Gruwez, karikatürlerle Türk toplumu ve Belçikalıların kaynaşmasının görselleştirilmesine vesile olanları kutluyorum. 50 yıl sonra artık hepimiz Belçikalıyız ve hepimiz Belçika'yı beraber inşa edeceğiz diye konuştu.
Omdat hier jobs waren die
Davetliler arasında bulunan Göç ve İlticadan sorumlu Devlet Bakanı Maggie De Block, Fedactio'nun 50. yıl temasını en güzel şekilde insanların dikkatine sunduğunu söyledi. Açılışa Federal Meclis Başkanı André Flahaut, İçişleri Bakanı Joelle Milquet, Adalet Bakanı Annemie Turtelboom, Göç ve İlticadan sorumlu Devlet Bakanı Maggie De Block, Saint-Josse Belediye Başkanı Emir Kır'ın yanı sıra çok sayıda üst düzey misafir katıldı.
Le deuxième lauréat du concours de
Karikatür sergisi bütün sene boyunca Belçika'nın farklı mekanlarında da sergilenmeye devam edilecek. Federal Meclis'ten sonra ilk durak Anvers Merkez Tren İstasyonu olacak.